Arkadaşlar hepinize günaydın. Biz İstanbul'a döndük. Evi biraz toparladık. Dünden beri işte o geldiğimiz, getirdiğimiz çamaşırları yıkamak vesaire hala yıkanıyor tabii. Şimdi ben mutfaktayım. Özgü Duru Hanım da burada. Günaydın de kızım. Biraz saçlarını dağılmış. Günaydın. Günaydın. Şimdi biz biliyorsunuz marketten böyle paketli ekmeklerden alıyorduk ama onların tadı artık biraz baydı bizi. O normal somun ekmeğe alıştığımız için biraz onların tadı artık böyle biraz kötü gelmeye başladı. Ben de YouTube'a girdim, baktım herkes ekmek yapmış. Bu korona çıktıktan sonra herkes fırıncı olmuş. Biliyorsunuz ben döküm tencere almıştım. Döküm tencere aldığımda söylemiştim size. Bu tencerede ekmek de yapmak istiyorum diye ama nasip olmamıştı. Şimdi hazır evdeyken ve hazır ekmeğe ihtiyacımız varken ekmeğimizi kendimiz yapmayı deneyeceğiz. Birkaç yerden tarif baktım. Hemen hemen hepsi aynı. O yüzden ben de kendi stilime göre bir şeyler kurdum kafamda. Evde ekşi maya yok. O yüzden kuru mayayla yapacağım. Özgü Duru bir saniye izin verir misin hayatım? Teşekkür ederim. Kuru mayayla yapacağım. Biz kahvaltımızı falan yaptık. Saat şu an öğlene doğru, 12'ye doğru geliyor. Ekmeğimin... Tamam bir saniye. <laughs> Ekmeğimin hamurunu hazırlayıp Özgü Duru'yu uyutacağım. O sırada hamur mayalansın istiyorum. Hadi başlayalım. Evet, şimdi önce 1,5 tatlı kaşığı maya ekliyorum. Şurada buçuk. Evet, mayamın üstüne ılık su ekleyeceğim biraz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu koyuyorum. Evet, unumu eklemeye başlıyorum. Evet, 4 bardak un ekledim. Şimdi suyumu ekliyorum. Suyumu da ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Biraz daha su ekleyeceğim. Çok az yulaf unu ekleyeyim. Biraz değişiklik olsun. Tat versin. Şimdi artık elimle de biraz yoğuracağım. Bu unun böyle cıvık olması gerekiyormuş. Yani o hamur unu gibi kıvamlı olmayacak. Şunu bir kenara alalım.
Şimdi bunu oda sıcaklığında 1-2 saat bekleteceğim. Aslında çok uzun bekletiyorlar yani. İzlediğim videodaki ablamız 17 saat 18 saat bekletin diyordu. Fakat benim o kadar vaktim yok. Bunu oda sıcaklığında 1-2 saat bekleteceğim. Mayalanacağını düşünüyorum. Biraz fazla maya koydum o yüzden. Bakalım nasıl olacak. Sonra döküm tenceremi ısıtıp içine koyup pişirmeyi düşünüyorum. Ekmeğimiz mayalanırken biz tabii acıktık. Şimdi bir biber dolması aldık dün. Markete uğramıştık. Markete gitmiştik. Bir biber dolması yapalım dedim. Şimdi ona başlıyorum. Size de göstereceğim nasıl yaptığımı. Şimdi önce biraz yağ ekliyorum. Bir kaşık salça ekliyorum. Şimdi soğanımı ekliyorum. Tuz koyuyorum. Biraz nane koyuyorum. Azıcık pul biber koyuyorum. Bir de reyhanmış bu. Özge bunu çok seviyormuş. Bunu koyacağım. Pirinçlerimi ekliyorum. Burada amaç aslında pişirmek değil. Ama öyle bir yumuşasın diye, en azından daha kolay pişsin diye. Böyle biraz su koyacağım. Çok su koymayacağım yani, pilav yapar gibi değil. Suyum da ısındı. Şöyle ekliyorum. Yeterli. Bunu çiğden de yapabilirsiniz ama Özge de çiğden yapıyormuş. Az önce konuştuk. Ben annemden hep böyle gördüğüm için bir böyle denemek istedim. Bunu da ikinci defa yapıyorum. Bir kere de annemler yoktu, Karasu'dalardı. O zaman da annemlerin evinde yapmıştım. Şimdi pirincimi hazırladım. Bir de üstüne domatesimi ekledim. Şöyle. Bu şimdi doldurmaya hazır. Evet, işlem tamam fakat 2 bardak pirinç biraz fazla oldu. Ben şimdi biraz bol bol koydum. Bunlar büyük ihtimalle patlayacaklar. O yüzden büyük bir tencereye alacağım. Daha rahat pişirmek için. Geriye kalan pirinci de ben yiyeceğim. Biz çocukken çok yerdik onu. Özlemişim tadını. Geriye kalanı da çöpe atmayıp ben yiyeceğim. Zaten az bir şey kaldı. Şimdi bunları hemen hazırlayıp ocağa koyuyorum. Şimdi sosumu hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı salça koyacağım. Üstüne sıcak su ekleyeceğim. Daha sonra tencereye dökeceğim.
Bir de sıvı yağ gezdiriyorum üstüne.
Tamamdır. Şimdi kapağını kapatacağım. Kısık ateşte pişecek. Bir 2-3 saat geçti. Ben şu hamura bir bakmak istiyorum. Oo, gayet güzel mayalanmış. Şimdi bunu biraz böyle etrafına alıp tezgaha alacağım. Önce tezgahıma biraz un dökmek istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben çalışıyorum. Bugün çok yoğunum. O yüzden videonun başlarında göremediniz ama sonlarına doğru tabii ki yanınızda olacağım.
Evet, hamurumuz hazır. Şimdi burada biraz dinlensin bu. Ben fırınımı açıyorum, ısıtıyorum. Döküm tenceremi de fırının içine koyuyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle mutfağın durumunu göstereyim. Şimdi benim mesaim bitti. O yüzden ben de Murat'a yardımcı olacağım. Birlikte buraları toparlayacağız. Daha doğrusu o şimdi Özgür'e bakacak. Ben buraları toparlama evresine geçiyorum. Bana kolay gelsin. Burada ekmeğimiz şöyle döküm tavada güzelce ne oluyor? Kabarmaya başlamış bile. Bakalım nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet. Ekmeğimiz çıktı. Gerçekten çok güzel olmuşa benziyor. Şimdi ben şuna bir koyayım da. Bakalım nasıl oldu.
Oh, sıcak. Güzel olmuş.
Aa, çok güzel olmuş.
Dışı çıtır, içi yumuşak olmuş. Evet, şimdi ekmeğimiz biraz soğudu. Artık ben kesmek istiyorum. Gerçekten dışı çıtır, içi yumuşacık olmuş. Bakalım içi nasıl. Şöyle göstereyim size. Çok güzel. Tadı da harika.
Herkese merhabalar tekrardan. Ben akşama kadar çalıştım zaten biliyorsunuz. Sonrasında Murat tabii o sırada biber dolması yapmış, ekmek yapmış. Gerçekten hepsi çok güzel ve çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık tekrardan. Onları yedik. Sonrasında ben ne yaptım? Evi toparladım. Tuvalet banyoları temizledim. Daha sonrasında yatak odasını toparladım. Sonrasında Özgür Duru'yu emzirdim ve uyuttum. Yani ben de birazcık şimdi dinlenebilirim artık. Özgür Duru uyuduktan sonra ben de artık şu anda dinlenme vaktine geçeceğim. Ama şu ekmek hala sıcaksa şöyle bir tereyağı ekmek yapmak istiyorum. Evet, hala sıcak. Ekmek gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Fırın ekmeği gibi. Bence mutlaka bu tarifi uygulayın. Biz zaten artık bundan sonra bu ekmeği yaparız herhalde. Dışarıdan ekmek almayız. Çünkü artık dışarıdan ekmek almak istemiyoruz. Baydı. Bizi baydı yani <laughs> dışarıdan aldığımız kapalı ekmekler. O yüzden kendimiz yapmayı tercih ettik. En güzeli bu zaten, insanın kendi evinde yaptığı. Şimdi ben bir kendime güzel bir sofra kurayım. Çay da demleyeyim. Oh mis. Sonrasında bakalım neler olacak. Bu arada salonumda size de bir değişiklik olduğunu göstereyim. Görüyor musunuz değişikliği? <laughs> Biz bunu normalde Karasu'ya götürmüştük. Biliyorsunuz zaten vloglarımdan. Ama baktık çok sevdik. Özgür duruyor, oynuyor, bayağı seviyor. O zaman eve getirelim dedik. Salonun ortasına şöyle kancayla kurduk. Çıkarmak istediğimiz zaman direkt o kancalardan çıkartacağız. Şöyle tavanlarda iki tane kanca kaldı ama olsun. Her çocuklu evin bence olmazsa olmazı tavandaki o kancalar. En azından kızım eğleniyor. Kızım mutlu. Şu ipi biraz kısa, bunu uzatacağız değil mi Murat? Bunu uzatacağız çünkü çok tehlikeli. Bakar mısınız yerden uzaklığına? O yüzden çok tehlikeli. Bence güzel oldu ya. İdare eder. Yani en azından süpürüp silerken Özgür Duru'yu oraya koyup bütün işleri <laughs> yapabiliriz diye düşünüyorum. Eğer durursa tabii. Böyle. Size soframı göstereyim. Şöyle tereyağı, reçel ve ekmek. Burada Murat için fıstık ve halleyi koydum. Çaylarımız da burada. Dizimiz de burada. Güzel bir keyif yapacağız inşallah. Bu arada başım inanılmaz ağrıyor sabah uyandığımdan beri. Daha fazla dayanamayacağım. O yüzden şu yemeği yedikten sonra bir ağrı kesici içeceğim. Evet arkadaşlar, artık gün sonuna geldik. Güzel tarifler verdi Murat. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.